Ben Volkan Çimentepe, Hamdullah Suphi Tanrıöver Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda bilardocuyum. Time Out Bilardo Salonu'nda kurucularındanım. Ee, bilardocuyum dediğim gibi. Biz daha doğrusu salonu açtık. Direkt pandemi oldu. Bir ay sonra kapattık salonumuzu. Şimdi salonumuz spor salonu hüviyetinde olduğu için özellikle lisanslı sporcuların oynanması için açıldı. Ee, yani pandemi dönemini bu şekilde geçirdik. Bir üç dört aylık sıkıntılı bir sürecimiz oldu. Aşağı yukarı iki bin on dokuz yıllarında açtık. O günden beri her gün faaliyetimiz var. Bizde bayram yok, seyran yok. Yani herhangi bir kapalı olduğumuz durum yok. Mesela Google'dan bizim hesabımızı bulanlar beni arıyorlar. Bugün pazar açık mısınız? İşte Arife açık mısınız? Bu, biz dedim bizim kapalı olduğumuz bir gün yok. Ya eskiden tabii şimdi bir dönem e, özellikle doksanlar ve iki binli yıllar arası, yani doksanlar kuşağında bilardo, bilardo'da çok üst düzey bir popülerlik vardı. Çünkü insanların e, özellikle kışın yapacağı faaliyetler pek yoktu. Şimdi işte e, o dönemde işte kahve kültürü olarak adlandırdığımız bir şekilde neydi? Ee, insanlar işte kağıt oynamaya, okey oynamaya ve arkadaşıyla muhabbet etmeye gitti kahvede koyuyordu iki üç tane masa. Orada işte ıstakayla vuralım, öyle eğlence şeyindeydi ama bir süre sonra bunun e, tabii Türkiye'de de federasyonu kuruldu. İşte Türkiye şampiyonaları, Dünya Kupaları şeklinde duymuştursunuz. Semih Saygıner'in de yaptığı başarılarla daha popüler oldu o dönemde ve daha çok yaygınlaşmaya başladı. Daha sonra bir anda Ordu için bahsedeyim. Ordu'da böyle bıçakla kesilmiş gibi salonlar bitti. Hatta ben o dönemde otuz beş tane kafe bilardoyu kafamdan sayıyordum. İşte şurada şu var, şurada şu var diye Ordu gibi bir yerde. Sonra işte iki bin ile yani iki bin iki bin iki arası, iki bin iki ile iki bin yedi arası neredeyse hiç salon yoktu.
Yani bilardo oynamak isteseniz, e, yani üç bant bilardodan bahsediyorum tamamen. Yani e, masa bulamazdınız oynamaya. Hatta bizim bir e, değerli bir doktorumuz var, Mustafa Münir Tercan. Onun evinde bilardo oynuyorduk. Biz gidip öyle unutmadık, yaptırdık. Yaptık sporumuzu. Daha sonra iki bin yedi yılında bir Intel internetteki benim de liseden takım arkadaşımdır basketboldan Yılmaz Seferoğlu. Hem iki tane masa attı, bir tane Amerikan attı. Ee, öyle iki bin yedi yılın gibi civarlarında o bir üç bant masası attı, bir Amerikan. Orada artık oynamaya başladık. O da bir süre sonra kapattı. Yani orada o dönem yine böyle çok işte Efe Bilardo bir açıldı. Üç masalı. O da pandemide kapattı. Tam ben açtığım dönemde kapandı. Şu anda yani üç bant oynayabileceğiniz tek mekan burası. Benim aynı zamanda yedi tane de Amerikan masamın olduğu üst katım var. Bir anda bıçak gibi kesilmesinin nedeni internetin gelmesi oldu. Yani benim görüşüm bu. Yani bir anda işte bu marşlar, konuşmalar, şunlar bunlar, insanlar bir anda e, internet kafelere yöneldi. Gençler, büyükler, herkes işte burada sohbet açalım, işte şu bu. Ama şimdiki dönemde artık her şey telefonumuzda. Instagram'a bakıyoruz ya da mesajımızı yazıyoruz, yanımıza koyuyoruz, bilardomuzu oynuyoruz. Artık yani bu bir özel bir yere gitme olayı kesildiği için yine bu bilardoda bir popülerlik yine söz konusu olmaya başladı. Şimdi Ordu şampiyonlukları, Karadeniz bölge şampiyonlukları, Türkiye üçüncülüğü kazandım bir etapta. İşte en son Türkiye'de yapılan Dünya Kupası'nda bir dünya on yedinciliğim oldu. Tabii çeşitli başka illere gidip bölgelerde kazandığım kupalar oldu. İşte Erzurum olsun, Erzincan olsun. Bir dönem Kuzeydoğu Bilardo Birliği kurduk. Yani bütün Kıyı Karadeniz ve işte Bayburt, Erzurum, Erzincan, yani bayağı geniş kapsamlı bir bölge şampiyonaları yaptık. En az üç yıl boyunca. Hem bu hem e, Bireysel kupalar oldu, bir de genel klasman şampiyonluğunda oldu bunlarda. Bu tip şampiyonalarda git, git geller, Ordu merkezde yaptığımız veya başka illerde yaptığımız şampiyonlardan aldığımız e, kupalar. Orada üç tane de resim vardır. O üç tane abimizin, e, da birisi arkadaşımızdır. Bunlar vefat eden, yakın zamanda vefat eden bilardocu abilerimiz. Bir tanesi ustamızdır Aziz Topkaya. Yani o şekilde bir köşe yapalım dedik. Bu şekilde işte hem öğretmenlik yapıp hem bilardo oynamaya çalışıyorum. Hem ailemle uğraşıyorum. Ee, hedeflerimiz var. Her şeyi duymamanız lazım. Herkesin nabzına göre şerbet vermek dediğimiz şeyi uygulamak lazım. Tabii bunu da belli bir seviyeyi kaçırmadan. Yani kolay bir iş değil. Şimdi insanlara kolay gelir ama böyle herkese göre de konuşmak şu bu herkesin tarzı değildir. Biraz fıtratınızın ve tarzınızın buna uygun olması gerekir. Bazen benim de sinirlendiğim, tepki vermek istedim ama yok bunu yapmamam lazım dediğim çok olay karşıma geliyor. Çünkü her gününüz bir olmuyor. Her gününüz farklı geçiyor. Daha agresif olduğunuz günler var. Veya sevmediğiniz bir adam ters bir hareket yapıyor. Orada bile nötr kalmak zor oluyor. Balığa giden arkadaşlarımız var. Bunlar geliyor, balık getiriyor. Ortaklaşa yapıyoruz, yiyoruz. Yani salonun genel yapısı itibariyle bu tip şeyler yapıyoruz da öyle çok enteresan böyle doğaüstü olaylar diyebileceğim bir şey olmadı yani şu ana kadar. Üç bant aslında biz mesela ilk etapta hani yeni ıstaka tutan birisine daha çok Amerikan'la başlatmak istiyoruz. Çünkü üç bantta ve karambolde sayıyı almak biraz zor oluyor. Çocuk biraz bundan sıkılıyor yeni başlayan birisi. Amerikan'da başladığınız zaman çocuk öyle vursa bile bir deliğe girdiği için top ilk önce ıstakanın duruş, tutuş, vuruş dediğimiz bilardonun duruş, tutuş, vuruş şeklini öğrenmesi için ilk önce biraz Amerikan'la başlayıp daha sonra üç banta evriliyor. Direkt üç bantla başladığınız zaman sayı alması çok zor. Hani çok belirli sayılar alabiliyorlar yeni başlayanlar. Tabii tamamen yeni başlayan eğer de üç topla ve üç bantla başlayacaksa e, iyi bir hocadan ders alması lazım bence. Ve bu sporu geliştirmenin olmazsa olmazı tek oynamak. Tamam, eşli oynarsın, bir rakibin olur, bir şey olur. Yani e, maç yaparsın şu bu ama tek oynamak gelişim açısından Hiçbir şeyle eşdeğer olamaz. Yani tek başına biraz oynamayı seveceksin. Topların hareketlerini. Bir bakıma da bu oyun ıstaka kullanım oyunudur. Yani ıstakayı vücudunuzun bir parçası gibi kullanabilirseniz o zaman o oyunu gerçekten iyi oynamaya başlarsınız. Nasıl bir kemancı o işte telini vücudunun bir parçası gibi kullanır. İşte bilardoda da ısta, bilardo ıstakanızı çok iyi seviyede kullanmanız gerekiyor. Ve bu da o yaptıkça, uyguladıkça gelişecek şeyler, bir anda olan şeyler değil.